Merhaba arkadaşlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Oo, giyecek hiçbir şeyim kalmamış. Hemen alışverişe gitmem lazım. Bana yardım eder misin? Yanıma kredi kartımı almam lazım. Hadi gidelim arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Acaba neler alacağız? Vay canına, giysiler çok güzel. Acaba hangisini alsam? Karar veremiyorum. Hepsi çok güzel. Hadi deneyelim şimdi. Bu çok güzel. Bunu almam gerekiyor. Şöyle tutayım bakayım. Evet, çok güzel. Evet, bunu alıyorum kesin. Evet, başka hangi elbiseyi alabilirim acaba? Bu çanta da çok güzelmiş. Oo, bunu çantayı da çok beğendim. Üstümde kalsın. Şu elbiseyi buraya koyalım. Bu elbiseyi kesin alıyorum. Evet, şimdi hangi elbise güzel? Bakalım. Hepsi çok güzel ama hangisini alsam karar veremedim. Oo, şuradaki elbise de çok güzel arkadaşlar. Hadi bunu da alalım. Kasaya koyalım. Elbisenin üstüne de bir bluz alalım. Bunu da kasaya koyalım. Evet, ne kadar tuttu? 11 lira. Evet, kartımızı verelim, ödeyelim. Buyurun. Evet, işte kartım. Buradan ödeyebiliriz. Hadi onları poşete koyalım. Şimdi gidebiliriz. Başka yerden başka giysiler bakalım arkadaşlar. Daha nasıl giysiler var merak ediyorum. Oo, buradaki elbiseler çok güzel. Acaba hangilerini almam gerekiyor? Hiç karar veremiyorum. Hepsi çok güzel. Şu parıltılı elbise çok güzel. Pembe elbise de çok güzel. Hepsi pembe zaten. <laughs> Bu çanta da çok güzelmiş. Şu çantayı şuraya koyalım. Evet, parıltılı elbiseyi alalım. Oo, çok güzel oldu. Bunu kesin alıyoruz. Bir de bunu deneyelim. Bu da çok güzel. Etek de çok harika. Hepsi birbirinden güzel. Hangisini alsam karar veremiyorum.
Evet, bu elbiseyi kasaya koyalım. Bunu kesin alıyoruz. Bu elbise kasada durmuyor sanırım. Heh, evet koydum. Üstümdeki elbise de çok güzel. Wow, bu da çok güzel. Bunu da çok beğendim. Evet, bu da çok güzel. Evet, bu elbiseyi de kesin alıyorum. Bunu da koyalım. Bakalım başka neler alabiliriz. Bunları geri yerine koyalım. Etraf çok dağılmasın. Evet, bu ikisini çok beğendim. Acaba bu dürlü giysiler de nasıl? Bunları pek beğenmedim. Hayır, bunu da beğenmedim. Sanırım benim tarzım biraz parıltılı elbiseler. Ben çok süslü bir kızım çünkü. Bu elbise de çok güzel. Evet, bunu da deneyelim. Bu da çok güzel oldu. Şu elbiseyi de buraya koyalım. Tavşanın çok güzelmiş. Çok beğendim tavşanını. Evet, bunların üçünü almak istiyorum. Buyurun. Ne kadar tuttu?
26 TL.
Tamam. Buyurun. Buyurun. Bu karttan ödeme yapacağım.
Tamam, ödeme işleminiz tamamlandı. İyi günlerde kullanın.
Evet arkadaşlar, alışverişimiz bitti. Hadi artık eve gidelim. Giysilerimizi yerleştirelim. Eve gelirken birkaç mağazaya daha uğradım arkadaşlar. Ayakkabılar aldım, kulaklık aldım ve birkaç giysi daha aldım. Hadi gelin onları birlikte yerleştirelim. Üstleri buraya koyalım. Elbiseleri bu rafa koyalım. Evet, bu elbise de çok güzel. Çantalar burada kalsın. Evet, bu elbiseyi de çok beğenmiştim. Ayakkabı. Evet, bu elbise de çok güzel. Şu çantayı da çantanın yanına koyalım. Evet, bu polarları buraya koyalım.
Bunu da buraya koyalım. Bu elbise de çok güzel. Onu da çok beğenerek aldım. Evet, bu poları bu poların yanına koyalım. Bu da çok tatlı. Bunu da yukarı koyalım. Yoksa polarları aşağı mı koysak? Evet. Yukarıda elbiseler olsun. Buraya da aksesuarları koyalım. Bir tane yüzük almışım. Etek. Eteği de çok beğendim arkadaşlar. Bir mücevher, aksesuar. Evet, bunu da buraya koyalım. Bu elbiseyi de çok beğendim. Siz de çok beğendiniz mi? Bir şapka. Şapkayı yukarı koyalım. Evet, bir elbise. Prenses elbisesi. O da çok güzel. Evet, alışverişimiz bu kadardı arkadaşlar. Hepsini yerleştirdik. Bana çok güzel elbiseler aldık arkadaşlar. Hepsi birbirinden çok güzel. Işıl ışıl. Siz de beğendiniz mi? Acaba hangisini giysem şu an? Bunu mu giysem? Evet, bu çok güzel. Evet, harika oldu. Şöyle aynada kendime bakayım. Oo, çok güzel. Bu elbiseyi şuraya koyalım. Acaba bunu mu giysem? Bu da çok güzel. Evet, bu parıltılı elbiseyi çok beğeniyorum. Ama hangisini giysem karar veremiyorum. Hepsi birbirinden çok güzel. Evet, bu da çok güzel. Evet, bir de şöyle dikilerek bakayım. Evet, bu elbise çok güzel. Ama şu ince. Evet, ama şu kalpli elbiseyi giymek istiyorum. Aklım bunda kaldı. Hayır, hayır, kulaklığımı çıkartmak istemiyorum. <laughs> Yanlışlıkla kafamdan düştü. Bu elbiseyi de koyalım buraya, kirlenmesin. Arkadaşlar, aldığım elbiseleri beğendiniz mi? Siz en çok hangi elbiseyi beğendiniz? Yorumlara yazar mısınız? Ben en çok bu kalpli elbiseyle pırıltılı elbiseyi beğendim. Ama alışveriş yaparken çok susadım. Hadi oturup biraz bir şeyler içeyim. İçecek bir şeyler getirmesi için uşağımı çağıracağım. Uşağı nereden çağırıyorduk arkadaşlar? Ay, çok yorulmuşum, içim geçti bir an. Evet, şuradaki düğmeden çağırıyorduk sanırım. Evet, hadi basalım da uşağımız gelsin.
<laughs> Evet, uşağımız geldi. O uşağımız da yatağa yatıyor. Anlaşılan o da çok yorulmuş. Çok güzel, çok lezzetliydi. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun efendim.
Alışverişte çok yorulduğum için videomuzu burada sonlandırıyorum. Biraz yatıp dinleneceğim arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olarak bize destek verebilirsiniz. Şimdi hoşça kalın. Lütfen videomuza like atmayı da unutmayın.